Sene fazladan bir şans verelim olur mu? İsmi de şu olsun. Hmm, konuk yarışmacı problemi. Ben diyelim ki bir yarışmadasın ve üç kapıdan birini seçme şansına sahipsin, tamam mı? Şimdi bir kapının ardında yeni bir araba var, diğer ikisinin ardında keçiler. Hangi kapıyı seçerdin ben? Söyle. Aa. Birinci kapı. Birinci kapı. Ben birinci kapıyı seçtim. Pekala şimdi bu arada yarışmanın sunucusu... ...kapıların ardında neler olduğunu biliyor. Diğer kapıyı açmaya karar veriyor. Diyelim ki adam üçüncü kapıyı seçiyor. Kapının ardında bir keçi var. Şimdi ben. Yarışmanın sunucusu şöyle diyor. Ben. Birinci kapıda mı kalmak istersin... ...yoksa ikinci kapıda mı kalmak istersin? Şimdi hangi kapıyı seçeceğiz ...sana bağlı öyle değil mi? Evet. Bekle. Unutma. sonucu arabanın nerede olduğunu biliyor. Yani... Sana oyun oynamadığını, psikolojini etkileyip sana keçiyi seçtirmek istemediğini nereden biliyorsun? Şey, bunu pek umursamazdım doğrusu. Çünkü benim seçimim istatistik temelli. Yani olasılık yüzdesi. Olasılık yüzdesi mi? Ama sana basit bir soru sormuştum. Evet mi? ve bu her şeyi değiştiriyor. Hadi bize aydınlat. Şey, bana bir kapı seçmem söylendiğinde doğru kapıyı seçme olasılığım %33.3'tü ama kapılardan birini açıp sonra yine seç dediğinde ve kapımı değiştirdiğimde olasılığım %66.6'ya yükseliyor. Yani evet. İkinci kapıyı seçerim. Ve fazladan verdiği yüzde %33.3 için de teşekkür ederim. Çok doğru. Şunu unutmayın. Hangi kapının açılacağını bilmiyorsanız bu olasılığı hep aklınızda tutun. Şimdi pek çok insan kapıları değiştiremez. Sebebi paranoyadır, korkulardır, duygulardır. Ama Bay Campbell duyguları bir kenara koydu ve basit bir matematikle altına yepyeni bir araba çekti. <laughs> Ki bu